36. madde. Artık yeni bir bölüme geldik. Gelir kısmına geldik. Bundan önceki maddelerde gideri halletmiştik. Şimdi artık gelir kısmındayız. Gelir politikası ve ilkeleri. Bakın ilke tarzı şeyler önemli oluyor. Yani hangisi işte kamu maliyesinin ilkelerinden, temel ilkelerinden değildir. Veya hangisi mali saydamlığın ilkelerinden değildir şeklinde. İlkelerle ilgili soru bankalarında vesaire çok fazla soru soruluyor. O yüzden burayı da önemseyeceğiz. Gelir politikası ve ilkeleri. Burada gelirlerin toplanmasında uyulması gereken 4 tane ilkeden bahsediliyor 5018'de. Şöyle tabii ki bunları cümle cümle ezberlemek mümkün değil ama belli anahtar kelimelerle çalışacağız. A maddesi gelir politikaları ve uygulamaları konusunda ilkeler, amaçlar, stratejiler ve taahhütler her mali yıl başında kamuoyuna duyurulur. Arkadaşlar her mali yıl başında ilke, amaç, strateji her mali yıl başında kamuoyuna duyurulacak. Yani gelir politikasıyla ilgili o sene için neler hedefleniyor, ne tarz bir strateji uygulanacak, her mali yıl başında kamuoyuna duyurulacak. B. Mükellef ve sorumlulara vergi, resim, harç benzeri mali yükümlülüklerini kolayca yerine getirebilmeleri için gerekli hizmetler sağlanacak. Şöyle diyelim, mali yükümlülüklerini kolayca yerine getirebilmeleri için gerekli hizmetler. Hani bunu şöyle düşünün. Mesela internet vergi dairesi var değil mi? Yani vergisini ödemek isteyen bir insana burada ne yapıyor? Devlet kolaylık sağlıyor. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. C maddesi mükellef ve sorumluların vergiye uyumu teşvik edilir. Arkadaşlar burada vergiye teşvik edilir diyebilirsiniz. Bunun için de kamu spotları vesaire şeyler yapılıyor. Hakların korunması ve yükümlülükler konusunda mükelleflerin bilgilendirilmesi için ilgili idareler tarafından gerekli önlemler alınıyor. Burada da arkadaşlar haklar ve yükümlülüklerle ilgili bilgilendirmeden bahsediliyor. Bilgilendirilmesi için mükelleflerin gerekli tedbirler alınıyor. Evet. Şimdi geldik 37. maddeye. Gelirlerin dayanakları. Vergi, resim, harç benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur. Bakın çok önemli. Arkadaşlar vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konuluyor, kanunla değiştiriliyor ve kanunla kaldırılıyor. Bakın vergi tarzı şeyler kanunla konuluyor. Çok önemli. Sorulabilir. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin gelirlerinin kanuni dayanakları bütçelerinde gösterilir. Bu cümleyi de önemsiyorum. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin, yani bizim bildiğimiz 1, 2, 3, 4 cetveller artı mahalli idareler, genel yönetim kapsamında kamu idarelerinin gelirlerinin kanuni dayanakları bütçelerinde gösterilir.
Yani örnek veriyorum, herhangi bir belediye, mahalli idare bir gelir tahsil edecekse arkadaşlar o geliri hangi kanuna göre talep edeceğini, mesela diyelim ki çöp vergisi diyelim herhangi bir belediyenin o çöp vergisini o belediye hangi kanuna dayanarak toplayacağını bütçesinde gösterecek. Kanuni dayanağını bütçesinde gösterecek. Bütçelerde yer alan gelirler ilgili kanunlarında belirtilen usullere göre tarh, tahakkuk ve tahsil edilir. Genel bütçe gelirlerinin tarh, tahakkuk ve tahsili Hazine ve Maliye Bakanlığı veya ilgili mevzuatına göre yetkili idareler tarafından yapılır. Bakın burada da arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Genel bütçe gelirlerinin tahsili arkadaşlar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca ya da ilgili mevzuatına göre yetkili idarelerce, artık hangi idarelere yetki verilirse. Bakın ne diyoruz burada? Genel bütçe gelirlerini kimler tahsil edebiliyor? Hazine ve Maliye Bakanlığı veya ikinci olarak ilgili mevzuatına göre yetkili idareler diyoruz. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin topladığı vergi gibi kurum ve kuruluşlara verilecek paylar. Bakın vergiden diğer idare, kurum ve kuruluşlara verilecek paylar geliri toplayan kamu idaresi bütçesine bu amaçla konulacak ödeneklerden karşılanır. Bakın burayı az bir açmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Diyelim ki mesela ne olsun? Milli Eğitim Bakanlığı. Milli Eğitim Bakanlığı bir harç topladı. Vergi gibi düşünün. Harç topladı. Ne kadar? 100 lira harç topladı. Bunun içerisinde hani diyor ya diğer kurum ve kuruluşlara vereceği pay varsa. Diyelim ki bunun içerisinde 10 TL, yani şu toplanan 100 liranın içerisinde %10'u kadar, yani 10 TL TRT'ye pay verilmesi gerekiyor. Bakın burada 10 TL TRT'ye pay verilmesi gerekiyor. Burada Milli Eğitim Bakanlığı ya ben bu topladığım 100 liranın 10 lirasını oraya vereyim işte diyemiyor arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine arkadaşlar bu amaçla bir ödenek konuluyor. Milli Eğitim'in bütçesine bir ödenek konuluyor. Tamam. Ödenek kimin bütçesine konuluyor? Milli Eğitim'in bütçesine. İşte şimdi bu ödenekten 10 TL'yi TRT'ye verebiliyoruz arkadaşlar. Burada bahsedilen şey bu. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin topladığı vergi tarzı şeyden diğer idare, kurum ve kuruluşlara verilecek paylar geliri toplayan kamu idaresi bütçesine bu amaçla konulacak ödeneklerden karşılanır. Milli Eğitim'in bütçesine ödenek konuldu ve bu TRT'ye gitmesi gereken 10 TL o ödenekten verildi.
Mali yıl içinde kullanılabilecek ödenek miktarı ilgili kanun hükümleri uyarınca tahsil edilen miktar dikkate alınarak hesaplanacak pay miktarını geçemez. Arkadaşlar şu gördüğünüz kısımda bahsedilen mesele çok basit. Şimdi diyor ki burada mali yıl içinde, hani şu bu arada Milli Eğitim'e şuraya 10 TL ödeneği koyduk. Ha. Şimdi diyor ki burada siz diyor tamam Milli Eğitim bir vergi topladı veya bir şeyler bir harç topladı 100 lira. Bunun %10'unu TRT'ye verecek yani 10 TL. Dolayısıyla Milli Eğitim'e bütçesine ödenek konuluyor. 10 TL TRT'nin payını versin diye. Burada bahsedilen şey şu arkadaşlar. İşte bu Milli Eğitim'in bütçesine konulacak olan ödenek verilmesi gereken o 10 TL'den fazla olamıyor. Yani normalde bizim TRT'ye vermemiz gereken 10 TL. O zaman biz Milli Eğitim'e bir 10 TL bütçe koyduk mu yetiyor. Ama tutup da siz burada Milli Eğitim'in bütçesine 11 TL ödenek koyayım diyemiyorsunuz. Bahsedilen mesele bu. Devam edelim. Hesaplanan pay tutarının bu amaçla tahsis edilen ödeneği aşması halinde aradaki farkı geçmemek kaydıyla ödenek eklemesi yapmaya, bakın ödenek eklemesi yapmaya genel bütçe kapsamında Hazine ve Maliye Bakanı arkadaşlar, diğer idarelerde de üst yöneticiler yetkilidir. Burada bahsedilen şey de şu. Diyelim ki Milli Eğitim dedik ya 10 TL TRT'ye vermesi gerekiyor diye. Siz tuttunuz Milli Eğitim'e bunun için 9 TL ödenek verdiniz. Ama 10 TL vermesi gerekiyordu TRT'nin payını. Bu aradaki 1 TL'yi işte arkadaşlar ödenek eklemesi yaparak bu 1 TL Milli Eğitim'e eklenebiliyor. Ödenek eklemesi 1 TL. İşte buna <clears throat> eğer bu idare, yani bu ödenek eklemesi yapılacak idare genel bütçe kapsamındaysa bu eklemeyi arkadaşlar Hazine ve Maliye Bakanı yapıyor. Bakın direkt olarak Hazine ve Maliye Bakanı'nın kendisi. Tamam mı? Hazine ve Maliye Bakanı yapıyor bu 1 TL'nin eklenmesini. Eğer genel bütçe kapsamında değilse de, yani diğer idarelerdeyse bu ödenek eklemesini üst yönetici yapıyor. Burası oldukça önemli. <clears throat> Madde 37 genel itibariyle önemli de bu paragraf ayrıyeten önemli. Devam edelim. Tahsili zaman aşımına uğrayan gelirlerin silinmesine ilişkin usul ve esaslar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirleniyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bazı şeyler zaman aşımına uğrayabiliyor. Tahsili. İşte bu tahsili zaman aşımına uğrayan gelirlerin silinmesine Hazine ve Maliye Bakanlığı karar veriyor. Yani daha doğrusu silinmesine ilişkin usul ve esaslar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirleniyor. Tamam. Bu da önemliydi. Yani 37. madde neredeyse her bir satırı bir soru arkadaşlar.
38 kamu gelirlerinin, ya bu önemli bir madde değil, kamu gelirlerinin toplanmasıyla ilgili görevli olanlar arkadaşlar işini yapmaktan sorumludur. İşini yapmalarından dolayı, görev yetkilerinden dolayı sorumludur. Önemli bir madde değil. <clears throat> 39 özel gelirler. Bu madde de yine önemlidir. Ne diyor? Özel gelirler karşılığında idarelere tahsis edilen özel ödenek miktarları ilgili idarelerin bütçelerinde gösterilir. <clears throat> Özel gelirler karşılığında idarelere tahsis edilen özel ödenek miktarları. Bakın burada bahsedilen mesele şu. Diyelim ki özel gelir elde eden bir kurumumuz var. Bakın diyelim ki bizim A kurumumuz bu özel gelir elde edecek. Hatta şuraya altına yazalım. A kurumumuz özel gelir elde ediyor. Özel gelir ne kadar? 100 TL. Şimdi burada A kurumu, ya ben işte topladım bir gelir elde ettim 100 TL, ben bu 100 TL'nin ucundan harcamaya başlayayım diyemiyor arkadaşlar. Bununla ilgili de az önceki mantıkla A idaresine 100 TL ödenek konuluyor. Bakın diyor ki özel gelir karşılığında idarelere tahsis edilen özel ödenek. Bakın buna da hatta şuraya özel ödenek diye yazalım. Özel ödenek miktarları ilgili idarelerin bütçelerinde gösterilir. Bütçelerinde gösteriliyor. Mali yıl içinde kullanılabilecek özel ödenek miktarı tahsil edilen özel ödenek tutarını geçemez. Yani burada A idaresi 100 TL özel gelir elde ettiyse arkadaşlar buna siz 101 TL özel ödenek veremiyorsunuz. 100 lira özel gelir elde ettiyse onun bütçesine en fazla 100 TL özel ödenek miktarı aktarabiliyorsunuz. Tahsil edilen özel gelirlerin ödenek tutarlaşması halinde ödenek eklenemez. Yani burada şunu diyor. Siz A idaresi 100 TL özel gelir elde etti. Siz tuttunuz buraya ödenek tutarı olarak arkadaşlar 98 TL ödenek eklediniz. 98 TL ödenek verdiniz. Burada ne diyor? 2 TL ödenek eklenemiyor. Bakın önemli. Ödenek eklenemiyor. Tamam mı? Özel gelir ödeneği aşıyorsa burada ödenek eklenemiyor. Ama nerede ödenek eklenebiliyordu? Bir önceki maddede hatırlarsanız arkadaşlar orada mesela ödenek eklenebiliyordu. Değil mi?
Orada da hani TRT'ye pay vereceğinde şayet 10 TL vermesi gerekiyorsa ve biz o idareye 9 TL ödenek verdiysek oradaki aradaki 1 TL'yi biz o idareye ekleyebiliyorduk. Hatta ne dedik? Genel bütçede ise bu idare buna Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın direkt olarak kendisi, diğer idarelerde de bu aradaki 1 TL'yi eklemeye üst yönetici karar veriyordu. O yetkiliydi. Ama burada özel gelirde dedik ya, A idaresi 100 TL özel gelir elde etti. Buna biz ödenek ekleyeceğiz. Ama 98 lira ödenek ekledik. Bu aradaki 2 lira eklenemiyor arkadaşlar. Ödenek eklenemiyor. Evet, devam edelim. Şunu şöyle kalemimizi bir değiştirelim. Özel gelirlere ilişkin olarak ilgili kanunlarında veya Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde belirtilen fiyatlandırılabilir mal ve hizmetlerin tarifeleri ile uygulamaya yönelik usul ve esaslar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görüşü alınarak ilgili kamu idarelerince belirlenir diyor. Şöyle bunu kısaltalım biraz. Arkadaşlar bahsettiği mesele özel gelirlere ilişkin usul ve esaslar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görüşü alınarak ilgili kamu idarelerince belirlenir diyelim. Burada bir anahtar kelime daha var aslında. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde belirtilen fiyatlandırılabilir mal ve hizmetlerin tarifeleri. Bu da yine aklınızda bulunsun. Bu maddeyle alakalı bir durum. Özel gelirlerin ödenek kaydına, gelecek yıla devrine, iptaline ilişkin yetki ve işlemler Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda gösterilir. Yine oldukça önemli bir madde. Arkadaşlar bakın, özel gelirlerin ödenek kaydı. Hani şurada ödenek kaydı yapıyorduk ya. Ödenek kaydı, gelecek yıla devri veya iptaline ilişkin yetki ve işlemler Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda gösteriliyor. Oldukça detay ve önemli bir madde, fıkra, bilginiz olsun. Evet. Geldik madde 40'a. Geldik madde 40'a. Bağış ve yardımlar arkadaşlar. Yine burası da önemli bir madde. Burada da üzerinde duracağız biraz. Herhangi bir gerçek veya tüzel kişi tarafından kamu hizmetinin karşılığı olarak veya kamu hizmetine ilişkilendirilerek bağış veya yardım toplanamaz. Benzeri adlar altında tahsil edilemez. Arkadaşlar kısacası bağış ve yardım toplanamaz. Bitti. Kamu idarelerine yapılan her türlü bağış ve yardımlar gelir kaydedilir. Bakın bu önemli. Gelir kaydedilecek arkadaşlar. Her türlü bağış ve yardımlar gelir kaydedilecek. Nakdi olmayan bağış ve yardımlar da Değerlemeye tabi tutularak kayıtlara alınacak. Yani diyelim ki bir bağış yapıldı, araba bağışı yapıldı, nakdi değil, araba bağışı yapıldı. Bununla ilgili arkadaşlar bu araba değerlemeye tabi tutulacak. O araç bir değerlemeye tabi tutulacak. Ondan sonra yine aynı şekilde kayıt altına alınacak. Tamam mı? Kamu yararına kullanılmak üzere kamu idarelerine yapılan şartlı bağış ve yardımlar dış finansman kaynağından sağlananlarda belli kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla hizmeti yapacak idarenin üst yöneticisi tarafından uygun görülmesi halinde bütçede açılacak bir tertibe gelir ve şart kılındığı amaca harcanmak üzere açılacak bir tertibe ödenek kaydedilir. Şimdi arkadaşlar bakın, gelir ve ödenek peş peşe yapılan şeyler, farkındasınız. Özel gelir elde ediliyor, arkasından özel ödenek tanımlanıyor değil mi? Veya bir idare TRT'ye vermek için bir pay vereceğinde bunun için bir ödenek yine tanımlanıyor. Burada bahsedilen şey de şu: bağış, şartlı bağış ve yardımlar, dış finansman aslında bu dış finansmanla ilgili kısım bence çok önemli değil. Hani o saklı kalmak bence burası çok önemli değil. Şartlı bağış ve yardımlar arkadaşlar hizmeti yapacak idarenin üst yöneticisi tarafından uygun görülerek, uygun görülmesi halinde bütçede açılacak bir tertibe gelir kaydediliyor. Ve şart kılındığı amaca harcanmak üzere de açılacak bir tertibe ödenek kaydediliyor. Burayı şöyle kısa bir örnek vereyim. Diyelim ki hayırsever bir vatandaş Milli Eğitim Bakanlığı'na tuttu 100 bin lira bir bağışta bulundu. Şimdi bunu ne yapıyor? Hizmeti yapacak olan idare, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın üst yöneticisi uygun görürse bu bütçede açılacak, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinde açılacak bir tertibe gelir kaydediliyor. Birinci aşama bu. İkincisi de şart kılındığı amaca harcanmak üzere. Bakın bu şartlı bağıştı. Adam bu 100 bin lirayı ne şartla verdi? Dedi ki okulun bir tanesine bir kütüphane yaptıracaksınız dedi. Şart bu. Vatandaşın, hayırseverin şartı bu. Evet, üst yöneticimiz bu uygun gördü ve bu bütçede açılacak bir tertibe bu 100 bin lira gelir olarak kaydedildi. Sonra gelirden sonra ne dedik? Ödenek var. Şart kılındığı amaca harcanmak üzere, yani arkadaşlar bu kütüphaneyi yapmak üzere, bu amaçta kullanılmak üzere açılacak bir tertibe ödenek kaydediliyor. Gelirden sonra ödenek kaydediliyor. Dolayısıyla bu ödenekten amaç dışında, yani kütüphane amacı, kütüphane yaptırma amacı dışında kesinlikle başka bir tertibe aktarma yapılamıyor.
Bu ödeneklerden mali yıl sonuna kadar harcanmamış olan tutarlar bağış ve yardımın amacı gerçekleşinceye kadar ertesi yıl bütçesine devir olunarak ödenek kaydedilir. Mali yıl sonuna kadar harcanmamış olan tutarlar arkadaşlar amaç gerçekleşinceye kadar ertesi yıl bütçesine devir olunarak ödenek kaydediliyor. Yani o anda o yıl kütüphane yapılamadı. O yıl içerisinde hiç fark etmez. O 100 bin lira arkadaşlar ertesi yıl bütçesine devir olunarak ödenek kaydediliyor. Yani yine amaç aynı. Ertesi yıl kullanılırken de yine kütüphane yapmak için kullanılacak. Çünkü bu şartlı bağış. Ancak bu ödeneklerden tahsis amacı gerçekleştirilmiş olanlardan kalan tutarlar. Bakın tahsis amacı gerçekleşti. Burayı farklı bir renkte yapalım. Yani diyelim ki kütüphane yapıldı arkadaşlar. Fakat gelin görün ki kütüphanenin masrafı 100 bin lira tutmadı. 90 bin lira tuttu. Tahsis amacı gerçekleşti, kütüphane yapıldı ve 10 bin lira bir tutar kaldı. Bunları tahsis amacının gerçekleştirilmesi bakımından yetersiz olanlar, yani biz kütüphane yapacağız ama kütüphanenin masrafı 100 bin kurtarmıyor. Diyelim ki 250 bin TL kütüphanenin yapım masrafı. Yani tahsis amacının gerçekleştirilmesi bakımından yetersiz olan bağış ile yılı bütçesinde belirlenen tutarı aşmayan ve 2 yıl devrettiği halde harcanmayan ödenekleri iptal etmeye genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerinde Cumhurbaşkanı, diğer kamu idarelerinde de üst yönetici yetkilidir. Ne dedik arkadaşlar burada? Tahsis amacı gerçekleşti, üstüne para arttı. Bu bir. İkincisi, tahsis amacının gerçekleştirilmesi bakımından yapılan bağış yetersiz. Üçüncüsü de arkadaşlar, yılı bütçesinde belirlenen tutarı aşmayan ve 2 yıl devrettiği halde harcanmayan, yani 2 yıl geçti ve hala o kütüphane yapılmadı. 2 yıl geçtiği halde, devrettiği halde harcanmayan ödenekleri iptal etmeye genel bütçe kapsamındaki idarelerde Cumhurbaşkanı, diğer kamu idarelerinde üst yönetici yetkilidir dedik arkadaşlar. Bakın dikkat edin, bir Cumhurbaşkanı bir de üst yönetici diyoruz. Burası da oldukça önemli. Şimdi hatta bu Cumhurbaşkanı ve üst yönetici bu bir de nerede vardı arkadaşlar? Yine aynı mantık bakın. Açılmış akreditif hesaplarında kredi artıkları ertesi yıla devrediliyordu. Bu devredilen kredi artıklarının karşılığı genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerinde Cumhurbaşkanı tarafından, bakın yine aynı. Orayla burayı birlikte kodlayabilirsiniz kredi artıklarında. Genel bütçe kapsamında kamu idarelerinde Cumhurbaşkanı, yine aynı şekilde diğer kamu idarelerinde de üst yönetici orada ilgili tertibe ödenek kaydediliyordu. Onlar tarafından. Yetkili onlardı yani. Yine aynı mantık burada da arkadaşlar.
Ve geldik son fıkraya. Bağış ve yardımlar kullanılmadığı veya amaç dışı kullanıldığı için geri istenildiği takdirde bütçeye gider kaydıyla ilgilisine geri verilir. Yani arkadaşlar bağış ve yardım kullanılmadı diyelim ki 100 bin lirayı verdi, kullanılmadı veya amaç dışı kullanıldı, kütüphane dışında başka bir yerde kullanıldı ve hayırsever vatandaş bunu geri istedi. Arkadaşlar bu takdirde bütçeye gider kaydıyla, bütçeden çıkış olacak, dolayısıyla gider. Nasıl bağışı yaparken gelir kaydedilip arkasından kullanmak için ödenek aktarılıyorsa, bir tertibe ödenek kaydediliyorsa, burada da bütçeden o 100 bin lira çıkacaksa, vatandaşa geri verilecekse bütçeye gider kaydediliyor ve ilgiliye geri veriliyor. Ne zaman? Bağış ve yardımlar kullanılmazsa veya amaç dışı kullanılırsa. Şartlı bağış ve yardımın zamanında kullanılmaması nedeniyle doğacak zararlar ile amaç dışı kullanım nedeniyle yapılan harcamalar sorumluluğu tespit edilenlere ödettirilir. Arkadaşlar vatandaş getirdi, verdi. Dedi ki kütüphaneyi yapın. Bu şartlı bağış ve yardımı zamanında kullanmadı. Bu bağışı alan okul müdürü diyelim, örnek veriyorum. Bunu zamanında kullanmadı. Veya arkadaşlar amacı dışında kullandı. Bunu evet bu durumda arkadaşlar doğan sorumluluk tespit edenlere ödettiriliyor arkadaşlar. Buradaki doğacak sorumluluk. Evet, gelir kısmında böylece bitirmiş olduk.